Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün FIFA 23'ü açıyorum ama şöyle gördüğünüz gibi siyah ekran geliyor. Oyun kesinlikle açılmıyor. Bunun sorununu çözmeye çalışacağız. Tamam mı? Öncelikle şöyle yapıyoruz. FIFA'mızı kapatıyoruz. Buradan kapatınca hala çalışıyor gözüküyor. Görev sonlandırıcıdan kapatıyoruz. Buradan indiriyorum. Tamam mı? Sonra eğer ki Bitdefender kullanıcıysanız Bitdefender'ımızı açıyoruz. Buradan korumaya geliyoruz. Gelişmiş tehdit savunmasını aç diyoruz. Şuradan ayarlara tıklıyoruz. Gelişmiş tehdit savunmasını kapatıyoruz. Bunu kapatmazsanız son gelen güncellemeden sonra, yani yaklaşık 8-10 gündür FIFA'ya giremiyordum. Forumda buldum. Bunu kapatıp oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Oyuna giriş yaptıktan sonra açabilirsiniz. Sıkıntı değil. Şöyle oyna dediğinizde bütün probleminiz çözülecektir. Diğer iki problemi de çözmeyi göstereceğim. Eğer ki alabilirsem hatayı, onda nasıl çözüleceğini göstereceğim. Böyle tekrardan tıklıyorum. Oyunu indirdim, kaldırdım. Oyunu tekrar sildim. C'den D'ye, D'den C'ye taşıdım. Kesinlikle çalışmadı. Bunun sebebi Bitdefender'dan kaynaklıymış. Şimdi bekliyoruz. Anti-cheat'imiz yüklensin. Bir diğer problemimiz ise oyuna tıklıyoruz. Anti-cheat gelmiyor. Oyun kesinlikle açılmıyor. Onu da göstereceğim nasıl yapacağız bu videoda. Bir diğer problemi de oyun açılıyor ama giriş ekranında beyaz kalıyor. Niye açılmadı? Bak açıldı. Tamam. Şimdi asıl problemimiz gördüğünüz gibi ikinci bir problem var. FIFA açıldı. Aa, açıldı. Problem yokmuş. Tamam. Bu bitti. Bundan çıkıyorum. Diğer bir problem, oyun giriş ekranında kalıyor. Oyun devam etmiyor. Tamam mı? Onu nasıl çözeceğimizi göstereceğim hemen. Şuradan FIFA EA Sports'un yerel dosyalarını bulun. Gözat'tan. Ben D'ye kurmuştum. Şöyle indiriyoruz. Şurada installer var. Ben D'de olduğu için Common'un içinde FIFA 23 installer var burada. Burada Easy Anti-Cheat var. Öncelikle buraya gidiyorsunuz. Yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Buradan FIFA'yı seçiyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Tekrar yükle diyorsunuz.
Tamamdır. Yüklü bu. Bunu kapatıyoruz. Geri çıkıyoruz. İki problemi çözecek olayı söylüyorum size. Bir, oyuna tıklıyorsunuz açılmıyor. Bir de o gösterdiğim beyaz ekranda kalıyor. Kesinlikle yükleme ekranı gelmiyor. Burada şimdi FIFA 23 klasöründe iki tane şey var. Easy Anti-Cheat servisi var. Bunlara geliyorsunuz. Önce üsttekine geliyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Şurada dijital imzalar var. Dijital imzalara geliyorsunuz. Buradan bunu seçiyorsunuz. Elektronik artı ayrıntılar diyorsunuz. Sertifikayı göster butonu var. Sertifikayı göster diyorsunuz. Sertifikayı yükle diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Son diyorsunuz. İçeri aktarma başarılı. Bunu böyle kapatıyorsunuz. Tamam tamam deyip. Sonra şuradan tekrar özellikler diyorsunuz. Alttakine aynı şekilde dijital imzalar, Electronic Arts ayrıntılar, sertifikayı göster, sertifikayı yükle diyorsunuz. Sonraki, sonraki, son diyorsunuz. Bu ikisini yaparak şu gösterdiğim installer'dan FIFA'yı kaldır yükle diyerek ve tekrardan bu iki tane sertifikayı yükleyerek oyunun açılmama problemini çözebilirsiniz. Artı o beyaz ekranda kalma probleminizi çözebilirsiniz. Siyah ekranda pencere modu açılıyor. Açılmama probleminde ise Bitdefender'den şuradaki gelişmiş tehdit savunmayı kapatabilirsiniz dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuştur. İyi günler.